Evet, biliyorsunuz ki çoğunuz biliyordur ki Roblox kapatıldı, yasaklandı. Ve şu an soracaksınız ki ekranda ben nasıl Roblox oynuyorum? Öncelikle VPN açıp oynayabilirsiniz ve birazdan da yani şey anlatacağım size. Roblox'un kapatılma sebeplerinden falan. Evet. Şu an gördüğünüz gibi Roblox'a girdim. Gayet de güzel oynayabiliyorum. Ve insanlar, bazı Türkler VPN açmış oynuyor yani rahatça. Yani iyi olmuş. VPN olmasa yani Roblox yok belki de, yani full yok. Ama ben size birkaç duygu sömürüsü yapmak için, duygu sömürüsü denmez de ona ne denir? Bilmiyorum işte, eski size bir hatıra kalsın diye oyun oynayacağım birazcık. O zaman bilmiyorum, açılabilir de bana açılabilir de yani ama bilmiyoruz. İşte pek de fikrimiz yok. Bilemeyiz. Her an açılabilir, her an kapanabilir. Evet. Katil benim arkadaşlıkta. VPN'in nasıl açıldığını soruyorsunuz. Soracaksınız. Onu da shorts olarak atarım. Ama mobilden biliyorum. Bilgisayardan da biliyorum da. Bilgisayarım yok işte. Bu arada ben VPN açtım. Biraz kötü VPN. O yüzden işte. Bu şekilde Roblox çalışıyor. Ama yani sonsuz ban da olabilir. Söyleyeyim size yani bilemeyiz. Her an şey olabilir yani. Sonsuz olduğu da söylenebilir. Ama umarım açılır diyorum ben. Neyse. Şimdi asıl konuya geleceksek neden yasaklandı? Şimdi onda benim de bayağı bir fikrim yok yani. Bildiklerimi söyleyeceğim. Öncelikle çok fazla abartılı şeyler var. Yani gerçekten çok bazen gerçekten çoğu kişi abartı davranıyor, toksik davranıyor. İnsanları zorbalayan bir sürü kişi var.
Biliyorsunuz yani özellikle MM2'de sürekli şey katili vurduğunda falan GG diyenler oluyor. Mesela yani. İnsanları noob diye zorbalayan bir sürü kişi var yani oyunlarda. Siz de hep denk gelmişsinizdir buna. İşte mesela sürekli ne şey yapıyorlar. Karakterini şey falan yapıyorlar. Söylemeyeyim işte onu. O yüzden yani abartılı bir oyun. Kötü saçma sapan oyunlar yapanlar da oluyor yani mesela. Onlardan da örnek vereyim. İşte bu kadar anlatacaklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka isterseniz bilgi videosu falan yapabilirim. İsterseniz yaparım. Neyse, bay bay.